Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz geçen sene A Y T, Karekök A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerini ben gerçekleştirmiştim. Ve burada e, soruları çözerken soruları yıldızlıyordum. Bunları tekrar etmenizi istiyordum sınava kadar. Bu bizim için olmazsa olmazımız arkadaşlar. O yüzden e, bu yıldızladığım soruları, yani güzel gördüğüm soruları ne yapacağım? Sizler için tekrar çözeceğim. E, sizin de bunları tabii ki sınava kadar tekrar etmenizi isteyeceğim arkadaşlar, tamam mı? Ee, önemli olan bakın soruların çok zor olması ya da kolay olması e, çok da önemli değil. Burada önemli olan e, bakış açısı kazanmanız arkadaşlar. Yani yorum gücünüzü geliştirmeniz lazım, tamam mı? Ben o yüzden yorum gücünüzü geliştirebilecek tarzdaki soruları seçiyorum. Ee, siz de arkadaşlar sizden beklentim de dediğim gibi bunları düzenli bir şekilde tekrar etmeniz. Tamam mı? Yani sınava bunları bir kere öğrendikten sonra sınava kadar unutmaya hakkınız yok. Bu şekilde düşünün yani. Evet dedikten sonra e, bugün iki tane soru çözeceğiz arkadaşlar sizlerle. Anlaştık mı? Polinomlardan başlayacağız. Her konuyla ilgili tabii ben seçtiğim, beğendiğim, hoşuma giden soruları sizlerle paylaşacağım. Tamam. E, iki sorumuz bugün polinomlarla ilgili dediğim gibi. A ve B tam sayılar olmak üzere Px ve Qx polinomları için diyor. P üç eşittir sıfır, Q üç de sıfırdan farklı olduğu biliniyormuş. Qx polinomunun kökleri aynı zamanda Px polinomunda kökleri olduğuna göre A artı B kaçtır diye soruyor. E şimdi arkadaşlar mesela ben bu sorudan bağımsız olarak P iki eşittir sıfır, işte P üç eşittir sıfır, P beş eşittir efendim sıfır olmuş olsa. Bu ne demek? Bunun kökleri arkadaşlar bak sıfıra eşit ya. sıfır eşit ya. Bu aynı zamanda bu Px polinomunun bir kökü işte ikiymiş. Bak bir kökü ikiymiş. Bir kökü üçmüş. Bir kökü de arkadaşlar neymiş? Bakın beşmiş. Tamam mı? Biz bunu yazarken bak nereden anlıyorum kök olduğunu? Sonuçları sıfıra eşit olduğu için anlıyorum. Tamam mı? Mesela ben şimdi bir ikinci dereceden denklem yazmış olsam. X kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır. Ne yapıyoruz biz bunu çarpanlarına ayırırken? X eksi üç çarpı x eksi iki eşittir sıfır diyoruz. X buradan üç diyoruz. X buradan bir de iki diyoruz. Niye arkadaşlar? Bunun kökleri ne olmuş oluyor? iki olmuş oluyor. Niye? Bakın ben bu üçü şu denklemde yerine yazdığım zaman üçün karesi ne yapıyor? dokuz. Eksi üç çarpı beş on beş artı altı. E burası eksi altı artı altıdan sıfır olmuş oluyor. Bak bu kökleri ne yapıyor? Denklemi sıfırlıyor. Burada da arkadaşlar ne yapmış? Denklem sıfırlandığı için buradaki arkadaşlar biz Px polinomunu bakın şu şekilde yazarız. Bunu yazmak da çok önemli. Px polinomu bakın üçüncü dereceden bir polinom olsun. iki, üç ve beş köklerse eğer biz x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi beş şeklinde yazarız. Tabi bunun katsayısına da ne diyelim arkadaşlar? A diyelim. Baş katsayıyı bilmiyoruz ya, o yüzden A diyelim. Bak buna bu şekilde yazmak önemli. Şimdi burada P üç eşittir sıfır demiş ya. Evet. Şimdi Px polinomumuza baktığımız zaman bu kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden değil mi? Demek ki bu üçüncü dereceden polinomumuzun arkadaşlar köklerinden bir tanesi neymiş? üçmüş. Niye? Sıfırlamış çünkü.
Px diyelim. Ne diyeceğim ben buraya? Bir tanesi üçmüş, üçmüş arkadaşlar. Şimdi Qx polinomunun kökleri aynı zamanda Px polinomunun da kökü olduğuna göre, şimdi arkadaşlar buradan da Qx ikinci dereceden bir polinom mu? Evet. Kaç tane kökü var? İki tane kökü var. Değil mi? E, haliyle bakın ben bunu e, Qx polinomunda aynı zamanda Px'in de kökleri olacağından dolayı x kare ax, e, x kare eksi ax artı b şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Değil mi? Bu şekilde yazarız. Güzel. E şimdi ben bunu dağıttığım zaman e, hocam şunu diyebilirsiniz. Burada niye katsayısı, baş katsayısı yok? E şimdi burada baş katsayı bir olduğundan dolayı arkadaşlar burada da o yüzden tekrar katsayı yazmama gerek yok. Bakın bunları dağıttığım zaman bunları dağıttığım zaman ne olacak? Ee, şuradaki Px polinomuyla birbirine eşitleyeceğim. Değil mi? Aynı Px polinomundan bahsediyoruz nihayetinde. X küp eksi ax kare artı bx eksi üç x kare artı üç ax artı üç b olacak arkadaşlar. E burada biraz daha bir düzenleme yapalım. X küp. Bakın şu x kareli terimleri e, yan yana yazacak olursam eksi parantezine aldım. A artı üç x kare. E, şu x'li olanları da arkadaşlar ne yapalım? Ortak paranteze alalım. X parantezine üç a artı b x artı üç b ifadesi olarak yazabilirim arkadaşlar. E bu Px polinomu aynı zamanda bakın buna da eşit değil mi? Bakın şurada x küp, hatta burada tekrar yazmayalım da şöyle bir tembellik yapalım. Şuraya alalım arkadaşlar. Kopyala yapıştır yapalım. Kopyaladım ve yapıştırdık. Evet, tamam. Bu aynı zamanda bakın şuradaki yukarıdaki ifade eşittir. Eşittir x küp artı üç eksi iki a x kare artı üç b artı iki x eksi üç b. Buradan x küpler birbirini götürecek arkadaşlar. Değil mi? E, x kareli terimler bakın katsayılarını birbirine eşitleyecek olursam burada eksi a eksi üç eşittir üç eksi iki a. E buradan da arkadaşlar a dediğimiz altı gelmiş olacak. E, x'li terimler de birbirine eşit olacak. Bakın şurada e, x'li terimler de birbirine eşit olmuş olacak. Değil mi? Yani üç b artı iki. üç b artı iki ile üç a artı b birbirine eşit olacak. Tamam. Buradan iki b artı iki eşittir üç a. A yerine de altı yazacak olursam şurası on sekiz olacak. iki çıkartırsam on altı. iki b eşittir on altı olacak. B de buradan ne gelecek? sekiz gelecek. E bizden A artı B toplamını istiyordu. A artı B de arkadaşlar on dört gelmiş olacak. Bakın doğru cevap buradan ne geldi? A, A gelmiş oldu. Ama ben bunu sizden bir e, yoldan daha e, yapmak istiyorum sizlere. Bakın. Önemli olan burada bakış açısı kazanmak arkadaşlar. Başka bir şey değil yani.
Evet. İkinci yolumuza gelecek olursak da şurayı da temizleyelim. Evet. Şimdi biz arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerde biliyoruz ki mesela ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde. Kökler toplamı nedir arkadaşlar? X bir artı x iki. Bunların kökleri x bir ve x iki olsun. Kökler toplamı eksi b bölü a. Kökler çarpımı da c bölü a'dır. Şimdi ikinci dereceden denklemlerde bu böyle ama üçüncü dereceden denklemlerde de ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir sıfır denkleminde de kökler toplamı değişmiyor. Dördüncü dereceden olsa da değişmiyor arkadaşlar. Bunun kökler toplamı e, eksi b bölü a olmuş oluyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Kökler. Ama kökler çarpımı için aynı şeyi söyleyemiyorum. Kökler çarpımı da biraz daha farklı arkadaşlar. Tamam mı? E şimdi e, arkadaşlar şimdi şuradan ikinci derecede olduğundan dolayı Qx'ten kaç tane kök gelecek? İki tane kök gelecek. Şimdi Px üçüncü dereceden polinom değil mi? E o zaman üç tane kökü gelmeli. Tamam. E, üçüncü kök nereden gelecek? Bak P üç eşittir sıfır ya. Buradan geliyor. üç tane kök buradan gelmiş oluyor arkadaşlar. E şimdi bakın buradaki kök nedir? İki kökün toplamı eksi b bölü a'dan Qx polinomu için konuşuyorum. Kökler toplamı, bak kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dan buradan e, eksi eksi a bölü e, x karenin katsayısı da bir olduğu için bire böldüm. Buradan a geldi. Bu iki kökün toplamı a'ymış arkadaşlar. E, üçüncü kökün toplamı da üç değil mi? Evet. O zaman arkadaşlar bu üç tane kökün toplamı a artı üç olacak. Değil mi? Hangi polinom için? Px polinomu için. Px polinomunun kökler toplamı ne oluyor? A artı üç oluyor. E buradan da arkadaşlar bakın Px polinomumuz bizim üçüncü dereceden değil mi? Evet. E üçüncü dereceden de olmuş olsa, dördüncü dereceden de olmuş olsa e kökler toplamı yine eksi b bölü a olacak. E buradan a artı üç eşittir o zaman. Buradaki kökler toplamı ne olacak? Eksi üç eksi iki a bölü b e, eksi b bölü a. A dediğimiz x küpün katsayısı. Yani bir olmuş olacak arkadaşlar. Bakın bu eksiyi dağıttığım zaman a artı üç eşittir iki a eksi üç gelecek. E buradan a değerimiz de yine altı gelmiş olacak arkadaşlar. Az önce de A'yı altı bulmuştuk zaten. Tamam. Şimdi P üç eşittir sıfır ya. Ben bunu getirip de şurada yerine yazdığım zaman, Px polinomunda yerine yazdığım zaman yazalım. X gördüğüm yere üç yazıyorum. P üç eşittir üçün küpü artı e, üç eksi a yerine altı yazıyorum. altı kere iki on iki. X kare, hatta x yerine de üç yazacağız değil mi? O zaman ne olacak? üçün karesi olacak. Artı üç b artı iki çarpı x gördüğüm yere üç yazıyorum. Eksi üç b, bu P üç de sıfıra eşit olduğundan dolayı bunu da sıfıra eşitledim. Buradan yirmi yedi yirmi yedi. Şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi dokuz. E burası da dokuz. E, eksi dokuz ile dokuzu çarptığım zaman eksi seksen bir geldi. Artı şurayı da dağıttığım zaman dokuz b artı altı eksi üç b eşittir sıfır gelmiş oldu. E, şimdi arkadaşlar ne yapalım? dokuz b'den üç b çıkarsa altı b gelir. yirmi yedi eksi seksen bir, hatta yirmi yedi altı daha otuz üç değil mi? seksen bir otuz üç ne geliyor? sekiz dört. E, eksi kırk sekiz. Diğer tarafa atarsam kırk sekiz gelecek. B de buradan sekiz geliyor. E, A'yı da altı bulmuştuk. A artı B buradan on dört gelmiş olacak. Bakın yine doğru cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Tamam mı? Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuzda da P X ve Q X polinomları veriliyor. Ve ek bilgiler de aşağıda verilmiş. P K eşittir sıfır. Bakın burada P K eşittir sıfırı gördük ya. Demek ki K bu polinomun kökü. K burada kök olacak. Tamam mı? Yalnızca bir tane x gerçel sayısı vardır. Şimdi P X polinomu ikinci dereceden değil mi? Evet. E, o zaman haliyle iki tane kökü olması lazım. Üçüncü dereceden olsa üç tane kök olması lazım. Ama burada diyor ki yalnızca bir tane k gerçel sayısı vardır. Şimdi ikinci dereceden olduğundan dolayı bu aynı zamanda ikinci dereceden arkadaşlar olduğu zaman ne oluyordu? Bir parabol belirtiyordu değil mi? Hatta bunun katsayısı, x karenin katsayısı bir olduğundan dolayı, pozitif olduğundan dolayı kolları yukarı bakan bir parabol olmuş olacak. Şimdi parabol kolları yukarı doğru bakacak ama böyle mi olacak? Yani şöyle x eksenine teğet mi olacak? X eksenini iki yerde mi kesecek? Onu şu anda bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Tamam mı? Şimdi aslında biliyoruz da şöyle. Şimdi arkadaşlar benim polinomum, parabolüm böyle olmuş olsa x eksenini iki tane yerde mi keser? Evet, iki tane yerde keser. Yani iki tane kökü olduğu anlamına gelir. Ama burada bana diyor ki bir tane var kardeşim diyor. Tamam mı? Demek ki bu şekilde olma şansı yok. Bu şekilde olma şansı yok. Peki şöyle olmuş olsa, bakın şöyle. Şöyle olmuş olsa bu zaman da kök yok. Yani x eksenini kesmediği zaman kök yok demek yani arkadaşlar. Yani hiç kök yok yani. Sıfır tane kök olmuş oluyor. E bu da olmaz. E o zaman ne olacak arkadaşlar? Bir tane kök olması için bakın şu tam x eksenine teğet olduğu zaman, x eksenine teğet olduğu zaman şurada bir yerde bakın tam şurada bir tane kök olmuş oluyor. Değil mi? O kök de neymiş arkadaşlar? K'ymış. Evet. Demek ki x eksenine neymiş? Teğetmiş. E, x eksenine teğet olduğundan dolayı ikinci dereceden e, polinomdan bahsediyoruz ya. O zaman arkadaşlar bunun deltası sıfır olması lazım. E, deltası sıfır demek aynı zamanda e, tam kare ifade demek arkadaşlar. Tam kare ifade demek. Değil mi? E o zaman burası tam kare ifade olacaksa x kare eksi altı x. Şimdi bu ne gelir? X kare eksi altı x artı dokuz olması lazım değil mi? Tam kare ifade gelmesi için. Bak x kare eksi altı x artı bu a'nın dokuz olması lazım ki burası x eksi üçün karesi olması lazım. Tam kare ifade gel- gelecek çünkü. E ben bunu böyle yapamıyorum. Göremedim. Görmen lazım. Bak onu bir, bir kere bir söyleyeyim yani. Buradaki yorum bu. İşleri biraz kısaltır yani. Ee, şimdi bunu göremediğin zaman delta eşittir sıfır olacak dedik ya. Delta dediğimiz b kare eksi dört a c. B'miz ne? Eksi altının karesi. Eksi altının karesi. Eksi dört çarpı a'mız x karenin katsayısı yani bir. C'miz de a olacak. Bu sıfıra eşit olacak. E buradan otuz altı eksi dört a eşittir sıfır. Buradan dört a otuz altı a yine buradan dokuz olarak buluruz. Ama bunu gözle görebilmen lazım. Tam kare ifade olduğunu çakmak lazım. Anlaştık mı? Evet. Burada a dokuzmuş arkadaşlar. Onu bulduk. Ee, Px ve Qx polinomların ortak bir kökü vardır diyor. E şimdi Px'in zaten bir tane kökü vardı. Onu da ne bulduk arkadaşlar? X eksi üçün karesi ya. Yani e, arkadaşlar şurası K'nın olduğu yer tam üçmüş. E, Px polinomunun kökü zaten üç. E, Qx'in de ortak kökü ise o zaman Qx polinomunun da bir kökü ne olacak arkadaşlar? üç olacak. Değil mi? Evet. E şimdi A artı B'yi soruyor bizden. Şimdi arkadaşlar bunun P, e, Qx polinomunu o zaman ne olacak? Q üç de bir kere sıfır olması lazım. Evet. E, o X yerine üç yazacak olursam Q üç eşittir üçün küpü eksi dört çarpı üçün karesi artı B eşittir sıfır. yirmi yedi eksi dört kere dokuzdan otuz altı artı B eşittir sıfır. B değeri buradan dokuz olacak arkadaşlar. E, A artı B istiyordu. E, A da dokuzdu. iki tane dokuzu toplarsam on sekiz olacak. Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bunları bol bol tekrar etmeyi unutmuyorsunuz. Ee, bir sonraki dersimizde görüşürüz o zaman. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.